Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler Neriman Hanım. <laughs> Çok teşekkürler Gül Tasarım. Sizleri de burada görmek çok güzel. Feniş Ticaret, çok teşekkür ederim. Sizden de selamlar herkese Kayseri'ye. Merhaba, canlı yayına başlamak için Hazal Hanım'ı bekliyorum.
Merhabalar. Çok teşekkürler. Bursa Aylin, katılmak için istek gönderdiniz ama Hazal Hanım'la yapacağım bir canlı yayın. <laughs> Hayırlı günler size de. Çok teşekkür ediyorum. Singer Türkiye, gördüm sizi. Bir istek gönderirseniz. Hazal Hanım isteğinizi şöyle.
Merhabalar Dilek Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Ben alta üstte doğru muyuz? Böyle yapayım o zaman. Doğru mu?
Evet evet, şu an çok net gözüküyor.
Evet, bir de ben geçince oraya <laughs> bakalım. Şöyle yapayım o zaman, olur mu? Biraz böyle bırakırsam.
Olur.
Tamam. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok mersi. Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Sağ olasın. Maalesef yine hep hem öğrencilerden hem bayi kanallarından alıyoruz. Yine Covid çok fazlasıyla bir artış durumunda herhalde.
Evet.
Çoğu. Onun için yine hem tedirginliğimiz hem de mümkün olduğunca kendimizi korumaya çalışarak devam ediyoruz.
Bugün ne dikiyoruz Dilek Hanım?
Şimdi bugün aslında format olarak bir yuvarlak dizayn oluşturacağız. Yani yuvarlaktan çektiğimiz her şey uygulanabilecek.
Hı hı.
Hı hı.
Aslında patchwork uygulamalarında katedral penceresinin son derece pratik halidir bu.
Hı hı.
Özellikle evde artık kalmış kumaşlarının iki yönlü yaparak, yani diyelim ki bir tarafını kırmızı beyaz, arkası düz kırmızı veya düz siyah olabilir. Böyle uygulayabilirler. Benim elimde ise eski bir deri pantolonlarını kullanabilirler. Ben deriyi sevdiğim için runner'ı deri olarak düşündüm. Bu sefer deriden yapayım dedim. Ama
Hemen şu an önümde var. Bir dakika.
nedir bu?
Bu runner.
Runner, düz runner'ıdır. Değil mi?
Evet, deriden.
Peki. Tabii şimdi bu düz runner'ları çeşitli biliyorsunuz. Kaneviçelisini yaptık, onu yaptık, dantel uygulamalı yaptık. Bu sefer de yuvarlak formatlar halinde şöyle göstereyim. Şöyle yuvarlaklar keseceğiz. Sadece yuvarlığa ihtiyacımız var. Bu arkalı önlü de olabilir. Şimdi benim bu deri parçam, şurada şöyle göstereyim. Bu deri parçam arkası kışlık bir deri bu. Arkası da siyah bunun, önü gri.
Hı hı.
Ondan sonra o nedenle sizin de mi öyle?
Evet.
Tamam.
Hatta hemen ben şimdi size şu an hemen geliyorum. Yani o da şu çaprazımda duruyor. O yuvarlağı da göstereyim elimde olan.
Tamam. Peki.
Bu kadar denk gelemez gerçekten.
Aynen, yani beraber düşündüğümüz bir şey değil bu. Siz de mi bir şey yapıyorsunuz bundan?
Hayır, biz bunu annem geçen sene almıştı bunları.
Ha.
Ondan sonra tam da önümde duruyordu <laughs> şimdi tesadüfen.
Çok enteresan.
Yani hiç deri...
Yani birbirimizden hiç benim bugün ne yapacağımdan haberdar da değilsiniz.
Hayır, hayır, haberimiz yok.
Sadece uygulama.
Evet.
Şimdi deriden yuvarlak parçalar. Bunun ölçüsünü istedikleri ölçüde kendileri keserek tasarlayabilirler. Ben bir pasta tabağı ölçüsünde kestim yuvarlak çizebilmek adına.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra iki taneyi arkalı önlü bu şekilde getiriyorlar. Getirdikten sonra, parçayı getirdikten sonra yan tarafından istedikleri ölçüde sadece şöyle bir dikiş atacaklar.
Tamam.
Bunu ben rahat çizebilmek adına evdeki cetveli kullandım. Yani cetvelin eni neyse, cetvel bana en olarak ne verdiyse bunu kullanmayı tercih ettim ki hepsinde aynı ölçüyü ölçmeden rahatlıkla yapayım.
Hı hı.
Oldu mu?
Hı hı.
Şimdi yaptığım parçayı dikiyorum. Bakın arkalı önlü parçam var ve buradan çizdiğim yerden bir dikiş gerçekleştireceğim.
Ya aslında şunu işte şu an o kadar denk geldik yani bunu satın almayıp kendi evinizde çok kolay uygulayabilirsiniz gösteriyoruz. Hani biz satın aldık ama evet hani bunu kendi evinizde o kadar rahat kullanabilirsiniz ki.
Siz satın mı aldınız? <laughs> Tabii ben de bu eski bir deri, yani bu deri eteğiniz olabilir, deri pantolondan olabilir. Çünkü yırtılmalar oluyor ve zaman içerisinde ağ yerlerinde falan da bozulma oluyor.
Evet.
Giyilemeyecek halde. O zaman o derilerden, yuvarlaktan aynı şekilde keserek çok da şık çalışmalar yapabilirler. Ama bu sadece deri değil. Bunu özellikle kalmış poplin kumaşlar, kalmış her kumaşta uygulayabilirsiniz. Güzel tarafı ise hani bir tarafını farklı renk, bir tarafını farklı yaparlarsa belki daha hoş duracaktır.
Farklı.
Yine de zevk meselesi, düz renkten de yapabilirim. Şu anda yaptım ben bunu. Sayısı, miktarı tamamen onların istediği ölçüye.
Hı hı.
Şu anda ben diktim orada ve şöyle bir çıktı.
Hı hı.
Burayı daha sonra isterlerse hani üstünü kapatarak bir ütüyle, ben şimdi bir tırnak ütüsü yapacağım mecburen. Şu şekle getireceğim.
Bugün deriden runner dikimi gerçekleştiriyoruz.
Evet. Yani benim elimde deri vardı. Deriden runner yapıyorum.
Hı hı.
Ama konsept aslında olması gereken şey yuvarlak. Yuvarlaklar üzerinden nereye gider? Şimdi ben tabii burada yetiştirebilmek adına daha önce yaptığım uygulamayı bunu diktim.
Hı hı. Tamam.
Daha önce de şurada bakın bunları böyle yan yana getirerek şu şekilde uyguladığım. Bunu açtığınızda burası çiçek çiçek olacaktır.
Hı hı.
Siyahlar gözükecek. Gözüküyor mu acaba?
Evet evet görebiliyorum şu an.
Tamam. Bunlar yan yana. Bunu aynı zamanda sadece burada değil, kırlent yapımında da kullanabilirler. Sadece burada değil, çantanın konseptinde de kullanabilirler.
Hı hı.
Son derece şık duruyor. Bunu yan yana birleştirerek ama ütü biraz daha bunları güzel hale getirecek.
Tabii.
İstediğimiz uzunluğa getireceğiz. Şimdi bu diktiğimi de yine buna birleştireceğim.
Dilek Hanım, bir katılımcımızdan bir soru gelmiş Arzu Hanım'dan. Deri ayağıyla mı dikiyoruz acaba diye.
Evet, Singer'de hem deri iğnesi kullanabilirler. Deri iğnesi de kullanabilirler. Yok, Singer'de şu anda şeyde var, satışta var diye biliyorum.
Hı hı. Evet.
Dedim. Oradan
Singer.com.tr'de bulabilirsiniz.
evet. Ben de şuradan şu tarafa dikeyim bunu da.
Yan yana ekleye ekleye boyunu uzatacaklar. İsterlerse enini uzatacaklar.
Hı hı.
Sadece şu altları açacaklar. Yalnız hani bir yuvarlaktan bu kadar şık bir şey çıkmasına da kendileri de inanamayacaklar. Çünkü çok güzel oluyor. Bakın şu anda bunu buna ekledim. Yine düz bir dikiş dikeceğim. Yaptığımız başka da hiçbir uygulama yok. Bu kadar da şık, kolay ve pratik. Ama çıkan sonuç gerçekten birçok yerde kullanılabilir olacak. Şimdi şöyle getirdim. Hemen bir sırada ekleme dikişi, yani ekliyorum uzatmak için.
Kaç numara diye soru sormuşlar.
Deri iğnesi diye satılıyor. Tam numarasını internetten deri iğnesi diye zaten siteye girdiklerinde ya da bayilerimizden istediklerinde.
Evet.
Şimdi bu bir tane de böyle elimde tabii bu deriyi burada kullanabilmek adına şöyle göstereyim. Kırmızı beyazdan ve keçeden, ince bir keçem vardı benim.
Hı hı.
Bu şekilde de yapabilirler. Hani hepsine aynı renk getirmeyeceklerse arkadan görünüşü de bakın böyle dama halindedir. Kullanabilirler. Sadece bunda değil, dediğim gibi çanta konseptlerinde uygulayabilirler. Kırlentlerde çok şık duracaktır. Ölçülerini de kendileri istedikleri büyüklükte yapabilirler.
Ya aslında şu an şunu diyebiliriz. Siz de evinizde eskiden kalma bir deri varsa kıyamadığınız, atamadığınız derileri bu şekilde hem böyle işte çay altlığı ya da tabak altlığı olarak runner şeklinde uygulayabilirsiniz.
Evet.
Yani bizim hani mesela bizimki böyle bir uygulama olmuş, biraz ovalimsi tarzı. Dilek Hanım'ınki daha şık yemekte uygulanacak.
Evet. Biraz daha hani böyle eğer
Yani bunlar daha biraz daha günlük ama sizin daha uyguladığınız daha şık bir yemekte kullanabileceğiniz bir aslında runner evinizde yapabilirsiniz bunu satın almadan.
yemek olabilir veya sadece hani salonda bir masa üzerinde uygulanabilir. Sadece hani durması için, sadece yemek kullanımlarında değil, örtü olarak da kullanabilecekleri için ben şimdi üçüncü parçayı da ekleyerek bu hale getirdim.
Evet.
İnanın çok çok güzel.
Çok güzel.
Orada görüntü nasıl oldu bilemiyorum ama çok şık bir görüntü var.
Güzel gözüküyor.
Arkası düz ama önden kabartılar bu şekilde. Yine söylediğim gibi arzu ederlerse bakın kırlentler bunu daha geniş hale getirip Kırlentler haline getirebilirler veyahut da çantalarda da kullanabilirler. Bunların arasına çeşitli boncuklar işleyebilirler. Deriye yakışan boncuklar yapabilirler. Böyle pratik bir şey, işte bu kadar yuvarlakları yan yana getirerek <laughs> yapıyoruz.
Dilek Hanım, elinize, emeğinize sağlık gerçekten.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel, çok şık bir bugün aslında runner dikimi gerçekleştirdik. Ama siz biraz daha hani günlük bir takım istiyorsanız eğer evinizde bu şekilde de size daha demin gösterdiğim şekilde de uygulayabilirsiniz. Aslında ne kadar kolay olduğunu şu an görmüş olduk. Sadece altında siyah bir şey var. Bez, buna ne denilir bunun kumaşını bilmiyorum. Üzerinde de sadece bir deriyi birlikte aslında dikmek. Burada gösterdiğim size.
Ben o tarafa doğru geleyim. Biraz daha hem yakından göstermek isterim. Şöyle göstereyim ben. Şimdi burada zaten bu kumaşın kendi dokusu, bakın arkası bu şekilde ama kendileri iki kat yuvarlaklar dikerek yan yana getirip pay edebilirler ve ütüyü de hafifçe böyle bastıklarında çok şık bir takım haline gelecek bu.
Evet.
Olur mu? <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Haftaya saat 2'de başka bir eğitim uzmanımızla başka bir proje dikimi gerçekleştireceğiz.
Evet.
Hepinize hoşça kalın. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu canlı yayınımız Singer Türkiye Instagram hesabında hemen birazdan IGTV'de yüklenecek.
Teşekkürler.
Oradan diğer canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Aynı zamanda da YouTube hesabımızda da var, Singer Türkiye YouTube hesabımızda. Oradan da izleyerek evinizde gerçekleştirebilirsiniz.
Evet.
Hoşça kalın Dilek Hanım.
Çok teşekkürler. Siz de öyle. Kendinize iyi bakın. Herkese sevgiler.
Siz de.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.